Maalesef bebeği kaybettik. Ama hastanın durumu iyi.
Neredeyim ben? Ben ölmüş olamam. Bırakın beni. Hacıyım ben. Burada ne işim var? Cennete alın beni.
Ahiret koridorunun ucundasın Abdullah.
O zaman cennete mi gidiyorum?
Cennetin bu kadar ucuz olduğunu kim söyledi Abdullah? Nice büyüklerin titrediği sıratın Arafat yaşamış birini tir tir titretmesi gerekmez miydi? Yazık. Sana şans verildi Abdullah. Bütün şanslarını kullandın.
Son bir şans. Ne olur. Bir şans, bir şans daha bir.
Son pişmanlığın fayda vermediği yerdesin Abdullah. Artık yaptıklarınla baş başasın.
O paranın karşılığında hayvanlarını alır. Borcun iki inek. Ulan sen benim namusuma nasıl leke sürersin? Acıyım ben, acı!
Merak etme amca. Namusumuzu ben temizleyeceğim.
Sağ ol. Benim aslan oğlum.
Hayır. Hayır yapmayın. Ben bir şey yapmadım. Allah'ım. Affet beni. Lütfen. Ne olur. Son bir şans. Bir şans daha. Yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Son bir şans daha. Bunca ateş içinde ne yaşıyorum ben? Nasıl bir yer burası? Örtün üstümü. Örtün. Örtün. Ah! Ne oluyor? Hayır. Bırakın. Bırakın. Acıyın bana. Kurtarın beni. Kurtarın. Çıkarın. Aaaa!